Bir sonraki konu olan Feature Selection ve Feature Extraction bölümüne geldik. Feature dediğimiz kavramı biz özellik ya da öz nitelik olarak da adlandırabiliriz. Şimdi burada gördüğümüz örneğin çok fazla bisiklet var, değil mi? Bisikletlerin bir data olduğunu düşünürsek, bisikletin bir nesne tanıma ya da bir sınıflandırma ya da bir regresyon probleminde nesnesel olarak bisiklet olduğunu algılayabilmemiz için belirli temel bileşenleri vardır. Bu temel bileşenler feature olarak verildiğinde şayet ekstra diğer öz niteliklere ihtiyaç duymadan biz onun bisiklet olduğunu algılayabiliriz. Örneğin teker sayısı gibi ya da işte oturduğumuz koltuğu gibi vesaire. Dolayısıyla ben aslında benim elimde olan çok fazla feature'ı algoritmaya verdiğimde az önce de anlattığım gibi boyutluluğun laneti denilen bir kavram ortaya çıkıyor ve boyutluluğun laneti kavramından nasıl kurtulduğumuzda yine burada saklı. Yani bir feature selection işlemi yapıldığını söyleyebiliriz. Şimdi feature olarak ne düşünebiliriz? Bir banka müşterisinin bir tahmin sırasında kullanıldığı, İşte müşterinin kullandığı o kartı, o bankayı ne kadar kullandığı yıl sayısı, işte şu kadar yıldır gibi. Ya da hangi yılda o bankaya dahil olduğu, işte vadeli toplamda ya da vadesiz toplamda hesap sayıları, yaşı, cinsiyeti, mesleği gibi aslında her bir feature ya da her bir bileşen bizim feature'ımız olarak var olabilir. Ancak tabii ki kişinin cinsiyeti bir banka müşterisinin churn tahmininde kullanılması gereken en önemli feature'lardan bir tanesi mi? Bunu düşünmek gerekiyor. Ve ben gereksiz yere o feature'ı algoritmaya, yani modele verdiğimde ise modelin kompleksitesi çoğalıyor diyebiliriz, artıyor diyebiliriz. Alışveriş sitesinde kullanıcılara ürün öneri modeli içinde gezilen ürün kategorileri, satın alma sıklığı, bunun gibi birden fazla kolonda modele feature olarak verilebilir. Hatta mesela bunun için çok fazla veri madenciliği algoritmaları var zaten ama şöyle bir alışveriş sitesinde geziyorsunuz. Diyor ki mesela bunu alan kullanıcı bunu da aldı gibi. İşte benzer bir kümeleme algoritması olduğu için ya da mesela sen bakıyorsun ana sayfaya döndüğünde sana diyor ki sepetinde bunlar kaldı ya da sen bunlara daha önce bakmıştın. Senin önüne sunuyor ki bu bir satış stratejisi olarak sana aldırma amaçlı. Bunlar için de zaten çok fazla algoritma üretilmiş ve şu anda hala üretiliyor. Yine aynı zamanda burada kullandığımız veriler için bir feature selection işlemi de yapılıyor mu? Kesinlikle yapılıyor diyebilirim. Feature selection işlemi veri kümesi içerisinde en yararlı, en yapılması, bulunması gereken, kesinlikle bunun olması gerektiğini düşündüğümüz özelliklerin, öz niteliklerinin seçilmesi ve ayrıştırılması olarak düşünebiliriz. Bu tabii ki bizim machine learning modellerinin performansını söylediğim gibi çok aşırı derecede etkiliyor.
Peki ben böyle bir işlem yapmadım. Çok fazla feature'ım var elimde. Ne olabilir? Modelin eğitim süresi artar. Neden? Çünkü çok fazla feature var. Her bir feature'ı da ihtimaller göz önünde bulunduracağı için model. Karmaşıklık, eğitim süresinin arttırılması gibi dezavantajlar bizim karşımıza çıkabiliyor. Onun haricinde model basit ve açıklanabilir olmalı normalde, değil mi? Ama fazla sayıda feature işlendiğinde modelin tabii ki o problemi yorumlayabilmesi de ekstra zor oluyor, azalıyor. Anladınız mı? Daha sonra model başarısının eğitim kümesinde overfitting, yani modelin aşırı ezberlemesi, aşırı öğrenmesi ve ezbere bir sonuç çıktısı vermesi sebebiyle yüksek, yani overfitting nedeniyle yüksek ancak test kümesindeki neyin diyebilirim? Performansın düşük olmasına sebep oluyor. Ve test kümesine gelecek olan kayıtlar eğitim veri kümesindeki kayıtlarla benzerlik göstermediğinde overfitting yaptığı için algoritma ne yapıyor? Ona yanlış bir seçim ya da yanlış bir hedef sınıfı atayabiliyor ya da bir kümese atayabiliyor ya da bir predicted variable yapabiliyor. Buradan anlayacağımız, özellik seçimi olmazsa bir modelde o modelden çok bir ekstrem performans beklememiz doğru olmaz. Ve bu gerçekten de dijital sensörlerle veriler alındıktan sonra bir pre-processing yapıldıktan sonra yapılması gereken en önemli adım. Kirli veriyi temizleyebilmek ve ayıklayabilmek. Dolayısıyla mutlaka verinin temizlenmesi ve özellik seçilmesi yapılmış olması gerekli. Şöyle bir şey var. Bu literatürde çok fazla karşımıza çıkıyor. Bir veri kümesi var. Özellikle Kaggle'da, UCI'da çok fazla açık veride, açık kaynaklı veri yayınlanıyor. Ancak bakıyoruz ki biz o veriden çok fazla notebook üretilmiş ve bu notebooklardan da zaten akademik kaynak üretilmiş. Akademik makaleler, konferanslar, bildiriler vesaire. Biri aynı veri kümesiyle %80 doğruluk bulurken biri aynı veri kümesiyle %95 doğruluk bulabilir. Bu demek değildir ki test kümesindeki veriler eğitim kümesinden seçilmiş. Hayır, kesinlikle değil. Bunu yapanlar da var. Bu kesinlikle çok yanlış. Bu hani şöyle bir annenin çocuğunun ödevini yapması gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla buradaki o %15'lik açık ara farkın kaynağı da ne olabilir? Feature selection ve feature extraction işleminin çok iyi yapılması diyebiliriz. Şimdi burada başka önemli olan ne var? Dediğim gibi değişkenler neden seçilmeli? Model performansı düşebilir. Kolay anlaşılır model elde etmek için ihtiyacımız olabilir. Hızlı bir çalışan eğitim sürecindeki model istiyoruz ve overfitting riskinin de minimumda azalmasını istiyoruz. Şimdi şöyle, insanlar genelde der ki ben verileri bir toplayayım, verim bulunsun. Ondan sonra feature'ları da hallederiz, buluruz. Veriden anlamlı feature'lar çıkarırız gibi.
Aslında bu kısmen yanlış bir davranış. Öncelikle problemdeki feature'ları belirledikten sonra daha sonra veri toplamaya gitmemiz gerekli. Dolayısıyla feature'ları doğru belirlemek için problemin çözüm noktasında bilgiyi bilmeliyiz, bilgi sahibi olmalıyız ve planını buna göre de hazırlamalıyız diyebilirim. Şimdi feature selection'daki bu reduction dediğimiz eleme yöntemlerine baktığımızda bir temel temizlik yapılması söz konusu. Hedef değişken ile özelliklerin ilişkilerinin yapılması söz konusu. Bunlar birkaç tanesi mi? Hayır, bunun haricinde çok fazla feature selection işlemi de elbette var. Ama özellikle temiz bir veriniz yoksa, verinize güvenemiyorsanız ya da verinizi birçok farklı kaynaktan aldıysanız öncelikle orada bir not a number, hatta null değer, kayıp değer olup olmadığını belirlemeniz gerekiyor. Kayıp değerleri olan değişken zaten çok da eğitim sırasında bizim modelimize bir katkı sağlamayacaktır. Dolayısıyla bu değişkeni çok mühim değilse çıkartırız. Veya şöyle bir şey yapılıyor. Değişkenlerdeki örneğin bir iki tane şey var. Boşluk var. O bir iki tane hadi satırı komple silebilirsiniz örneğin. Gözlemi silebilirsiniz. Gözlemde azalmaya gidebilirsiniz. Ya da bir veri madenciliği algoritması vardı hatırladığım kadarıyla. Şöyle yapıyorlardı. Örneğin yaş sütunu var, yaş feature var ve bu yaş feature'ındaki değerlerin değişkenlerinde iki tane yine keza şey var. Boş bir veri var, null veri var, kayıp, missing value. Şöyle yapabilir. O kayıp değerler haricindeki tüm age kolonundaki değerleri toplayıp n kaç tane ise n'e bölerek, yani 5 tane ise 5'e bölerek bir ortalama değer hesaplayarak o iki tane değeri ortalama bir değer olarak atayarak bir eğitim yapabiliriz. Bunu gerçekleştirebiliriz. Veya tüm değerleri aynı olan bir categorical değişken benim için önemli midir? Modele herhangi bir öğrenme kıstasında etken edebilir mi? Edemez. Yani yaş kolonu var. Yaş feature'ının tüm değerlerinin 25 olduğunu düşünün. Bunun modele ne katkısı olabilir? Hiçbir katkısı olmaz. Bu sebeple ben feature'ı versem de olur, vermesem de olur. İşte burada zaten feature selection devreye giriyor diyebilirim. Ondan sonra tüm değerleri farklı olan kategorik değişken. Bu da bir sıkıntı. Dikkat ettiyseniz ikinci maddeyle çok bambaşka şeyler. Tüm değerleri farklı olan kategorik değişken de modelin öğrenmesine dezavantaj. Çünkü bakıyorum yaş sütununa bir 25 var, bir 1000 var, bir 100 var, bir 10 var, bir 0 var, bir 1 var. Daha doğrusu bu sayısal değerler de bunu kategorik olarak düşünürsek, kategorik olarak ne diyebilirim? Kitabın örneğin türü romantik, işte Akademik, bilimsel bir kitap veya sosyal bir kitap, tarihi bir kitap, coğrafik bir kitap, roman gibi çok fazla değişken olan bir gözleminde bana faydası olmaz. O feature'da zaten ben direkt eleyebilirim. Veya düşük varyanslı değişkenler çıkartılması da zaten bizim için, yani düşük varyanslı feature'ın bulunması bizim algoritmamıza çok bir katkısı da olmaz diyebilirim. Hedef değişken ile feature'ların ilişkilerine baktığımızda şöyle bir şey var. Örneğin bir kendi yaptığım, yakın zamanda kendi yaptığım bir paper'dan bahsedeyim. Burada mesela yine kardiyovasküler hastalık için bir tahmin kısmından bahsediyoruz ve gördüğümüz gibi örneğin hedef sınıf ile korelasyon ölçümlerine baktım ve burada nümerik olduğunu görüyoruz. Ancak bu nümerik değerlerin her zaman nümerik olmadığını da göreceğiz. Çünkü burada hatta şöyle, pardon internet gitti galiba. Şöyle mesela kesin categorical olan ne diyebilirim? Cinsiyet. Cinsiyet normalde age, cinsiyet normalde male, female, kadın ya da erkek olarak nitelendiriliyor ve bu kadın ya da erkek niteliği algoritmayı verirken categorical olarak vermemem gerekiyor. Burada da işte one hot encoder, label encoder gibi encoding yöntemlerine gitmem gerekiyor ki modele verilecek tüm feature'ların sayısal değişkenler olmasına da özen göstermem gerekiyor. Şimdi korelasyon dedik. Korelasyon çok önemli bir kavram. İki tane feature, iki tane değişken arasındaki bir lineer ilişkinin değişiminin bir ölçüsü ne kadar fazla, yani pozitifte ne kadar fazla olursa o kadar fazla işte hedef sınıfla ya da hedef değişkenle ilişiği var diyebiliriz. Ne kadar düşükse de o kadar benim için önemsiz diyebilirim. Dolayısıyla en düşük olan feature'ın verilmesi de çok saçma. Modele vermek gereksiz. Bu sebeple işte korelasyon katsayısı matematiksel olarak -1 ile +1 arasında değerler alabilir. Burada gördüğünüz gibi örneğin buradaki değerler gibi. Ha burada kardiyovasküler hastalığın zaten 1 olmasının sebebi de zaten target class'ının kardiyovasküler hastalık olmasından kaynaklı diyebilirim. Ve Pearson korelasyon katsayısı kullanılarak feature'lar hedef değişken arasındaki ilişkiye bakılır ve bunlar genellikle de hatta çoğunlukla sayısal değişkenler için kullanılır. Çünkü sayısal değişkenlerin birbiriyle olan bağlılığı, korelasyonu hesaplanır. Chi-square ki kare testi kategorik değişkenler arasında kullanılan bir testtir. Ki kare testini kullanarak categorical özelliklerle hedef değişken arasındaki ilişkiyi ölçüp en iyi K kadar özelliği seçerek modele ben gönderebilirim. Sonra ANOVA testi var. Bunlar birkaç tanesi. Bunlarla sınırlı mı değil. Çok fazla test ve çok fazla metot var diyebilirim.
3 ya da daha fazla grup arasında ve belirli bir feature'a dayalı olarak farklılık var mı yok mu, korelasyon var mı yok mu belirlenmesi için kullanılıyor diyebilirim. Örneğin kategorik bir değişken, sayısal bir değişken arasındaki ilişkinin de ölçülmesi için kullanılabilir. Sonra özellik seçme yöntemlerine geldiğimizde wrapper based, yani sarmalayıcı tabanlı yöntemler alt özellik grubuna sahip modeller oluşturur ve model performansını ölçerek bazı feature'ların seçilmesi, elenmesi yönteminde kullanılabilir diyebilirim. Mesela feature 1, feature 2, hatta feature 5'e kadar bir feature var. Bunların arasındaki ilişkiler hesaplanıyor. Feature 1, 3 ile 1 hesaplanıyor. 3 ile 2, 3 ile 4, 3 ile 5. Başlangıç hedef feature'ım. Daha sonra bakıyor ki 3, 1, 3, 2, 3, 4, 3, 5. Bu feature'lar arasında da tekrar bunları 3 1 ile örneğin 3 2'yi, 3 1 ile 3 4'ü, 3 2 ile 3 4'ü, 3 4 ile 3 5'i hesaplayarak hangi feature'ın ağırlıklı olarak geldiğini, örneğin burada ağırlıklı olarak sarmalanarak feature'larda 2, 3 ve 5 feature'ın seçildiğini görüyor. Bu sebeple de ne yapıyor? Bu öz niteliklerin kullanılmasını modelde seçiyor diyebilirim kullanılmak üzere. Backward ya da geri arama, recursive feature elimination dediğimiz, bu ise az önce gördüğümüz modelin tam tersi, sarmadan açarak metodu ya da öz nitelik değerlerini hesaplıyor. 1, 2, 3, 4, 5 feature'ım var. En fazla burada ağırlıklı olarak hangisi gelmiş? 2, 3, 4, 5. Bunlar demiş 4'ü kullanılırsa korelasyon açısından performans yüksek olur demiş. Sonra hepsini parçalayarak bakmış ve en sonunda ise 2, 3, 5'in bulunduğu güçlülük bağıntısı 2, 3, 4, 5'e göre daha yüksek geldiği için demiş ki ben modele 2, 3 ve 5 feature'larını verirsem kesinlikle ne olur? Benim için en iyi performansı, başarımı verir diyebilirim. Feature Selection ve Feature Extraction kavramlarımız ve tekniklerimiz bu şekilde. Bunlar sadece bizim temel olarak baz aldığımız Feature Selection, Feature Extraction algoritmaları. Daha sonra bunların teorikte değil de kodsal açıdan Python kodu nasıl yazılıyor onları da anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.